Evet, bugün çok enteresan bir yerden geçerken bir burada traktörler de burada araçlar gördük. Araba, bu arabalar bin dokuz yüz otuz yılındaki markasını, modelini bilmiyorum ama araştıracağım. Görünüş böyle. Şu çok eski traktörlerden. Demir tekerli. Demir tekerli traktörler. Arka tekerleri çok enteresan. Paletli arka tekerleri var. Benzinli motor var. Üzerindeki depo şurası. Şurası su radyatörünün olduğu haznesi. Direksiyonu, direksiyonu çok ilgimi çekti. Böyle eski şeyler çok ilgimi çekiyor. Şu başka bir traktör modeli yine. Bunun ön tekeri lastik teker. Arka tekerleri daha değişik bir modelle demir paletli model. Bu da dört silindirli bir benzinli motora sahip. Eski teknoloji fanı, radyatörleri, şarj dinamosu var burada. Marş dinamosunu sökmüşler, buraya takmışlar. Evet. Şu da yine bir eski, iki tarafta lastikli model. Gerçekten eski şeylere, eski olaylara bayılıyorum gerçekten. Evet. Bu da bir başka model traktör. Bunda daha küçük bir modeli. Direksiyon koltuğunun olduğu yer ve direksiyonu çok enteresan bir yer. Çok. Burada da e, traktörün orijinal özelliğinde biçme makinesi adapte olmuş. Traktörle beraber bir sistemi var. Burada yandan biçme yapan bir sistem var. Gerçekten çok ilginç ve güzel, harika. Burada da bir Chevy truck var, kamyonet.
altı bin beş yüz Chevrolet altı bin beş yüz modeli. Altları falan çürümüş artık. Burası Amerika'da bir tane çiftliğin bahçesi. Sahibi bunları satmıyor. Çünkü bunların hepsinin bir hikayesi vardır. Şu tekerler sökülüyor. Yerine böyle demir paletli tekerler takılıyor. Şurada eski bir yine arka teker, sökülebilir, takılabilir teker artık çürümüş. Ama bunları buralarda tutuyor. Daha çok ilginç şeyler var. Bu tarafta yaşam alanı, yüzme havuzu ve, eee, kendi yaşadığı, evin olduğu bir bölüm. Amerika'daki çiftlikler, çiftliklerdeki yaşamdan bir örnek verdim. Burası da evi. Şu da bizim aracımız. Görevimizi yapıp işimize bakıyoruz.